Test altmış beş soru sekize bakıyoruz arkadaşlar. A B C ve A E D eşkenar üçgen vermiş. Yazalım altmış derece. Burası da altmış derece. Buranın tamamı da altmış. A B, A C ve B C kenarları eşit. Aynı şekilde buralarda altmış derece. A E, A D ve D E kenarları eşit. Şimdi arkadaşlar bakın. A B E üçgene bakalım. Neden? Şuradaki açıyı A diyecek olursak altmış artı A'nın bakın A E ve A B kenarları eşit. Aynı şekilde bir de bakın A C D üçgenine bakalım. altmış artı A'nın arkadaşlar kenarları A D ile A C. Dolayısıyla bu ikisi eş üçgen. Yani o zaman burada A B'yi gören açı yetmiş beş derece ise burada da A C'yi gören açı yetmiş beş derece olacaktır. Dolayısıyla E D C açısı on beş derece gelecektir. Doğru cevap C şıkkı.